Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Nur Suresi 30. ayet-i kerime ile birlikteyiz. Allahu Teala bu ayette başlarken Peygamber aleyhissalatu vesselama bir emir, çünkü vahyin muhatabı ilk olarak o, ama aynı zamanda şu anda ben okuyorum, bu ayet bana bir emir, benden duyan tüm kardeşlerimize ya da bu ayeti okuyan tüm Müslümanlara Allahu Teala emrediyor. Kul diyor, söyle. De ki, konuş, gündeme getir, sözün, söylemin, ifaden böyle olsun. Demek ki bunu ben kendi kendime bir diyeceğim, kendi kendime bir konuşacağım, kendimle konuşacağım, kendim buna ikna olacağım. Ağzımdan çıkacak bir söz olabilmesi için bir cümlenin kalbimde ve zihnimde yer bulması da önemlidir. Gerçi insan çok da düşünmeden, çok da anlamadan, çok da hissetmeden, çok da kabul etmeden bazı cümlelerde öylesine konuşabilir. Fakat farkına varmaksızın konuştukları da onun bir süre sonra imanı olur. Bu bakımdan Müslümanlar kötü şeyler konuşmamaya, kötü sözler söylememeye, yalanı aktarmamaya niyet ederler, gayret ederler. Çünkü bu yaptıkları inanmadığı bir sözün sözcüsü olmak, inanmadığı bir sözün sözcüsü olmak bir süre sonra ona inanmayı da getirebilir, Allah korusun. İman edenler de bunun tam tersi, kötüyü değil de hayrı, iyiliği anlamasalar da, tam kavramasalar da aktarmalı, konuşmalı, bunu sözcüsü olmalı, bunu söylemelidir ki bir süre sonra kalpte bu sözün maksadı yer bulsun, otursun inşallah. Zikir böyledir. Allahu Teala'yı anmak, gündeme getirmek, konuşmak bir süre sonra kalbin de onu iyice anlamasına sebep olacaktır. Bu bakımdan sözcülüğünü yaptığımız şeylere dikkat edelim. Ağzımızdan çıkan her sözün mutlak bir hesabı var. Biz de bu hesap gününde rahat edebilmemiz için de hayrı ve hakkı konuşacağız. İşte Allahu Teala susmanın da önemini bize anlatan Rabbimiz şimdi konuşmamızı istiyor. Kul diyor. De ki, söyle kime? Lil müminin. Mümin erkeklere söyle. Müminlere söyle.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısında iman edenler bu açıdan ikiye ayrılacaklar. Kadınlar ve erkekler diye anlıyoruz ki bu ayette Allah erkeklere seslenecek. Değilse iman açısından kadın ve erkek arasında bir fark yoktur. Zenginle yoksul arasında fark olmadığı gibi, ama bazı emirlerin muhatapları değişir <clears throat> ya da yapmaları gereken roller de değişir. Mesela zekat emrinin muhatabı zenginlerdir, fakirler değildir gibi anlayacağız. Oruç emrinin muhatabı özellikle sağlıklı olanlardır gibi anlayacağız. Bütün Müslümanlara emirdir ama onlar için bir vecibedir, bir gerekliliktir. Diğerlerinin üzerine bir yük yüklememektedir. Bununla beraber Allah'ın emirlerinden kimileri de kadınların dünyasında ayrı bir yer bulacak, erkeklerin dünyasında ayrı bir yer bulacaktır. Bu bakımdan şu anda 30 ve 31. ayet-i kerimeler biri erkeklere, diğeri kadınlara olmak üzere aynı şeyleri aşağı yukarı gündem yapacak Mevlamız. Ama roller farklı, durumlar farklı olunca da ayetler de farklı oldu diyebiliriz. Şimdi Rabbimiz erkeklere emrediyor ve bizim bu emri konuşmamızı, gündeme getirmemizi istiyor. Önce ben erkek olarak kendi erkekliğime bu emri söyleyeceğim. Ama sonra etrafımdaki kardeşlerimden, yeğenlerimden, babamdan, emmimden, dayımdan başlayarak konu komşudan itibaren arkadaş, eş ve dostlara da ulaşarak yeryüzü Müslümanlarına bu ayeti gündem yapacağım. Erkekler için böyle bir gerekliliği ben ifade edeceğim. Ne diyor Allahu Teala? De ki erkeklere yaguzzu min absarihim ve yahfazu furucehum. Gözlerini sakınsınlar, mahrem yerlerini de korusunlar. Mümin erkeklere söyle, iman etmiş olanlar, çünkü Allah'a iman edenin hayatının sahibi Allah'tır. Gözünü açması da kapatması da, namusuyla, bedeniyle, vücuduyla ilgili arzu ve isteklerinin giderilmesiyle ilgili de yöntemi koyacak, sınırları belirleyecek olan Allahu Teala'dır. Mümin bu demektir. Benim hayatımdaki çizgileri Allah belirler. Yap yapmaları Allah belirler. Helal haramı yani Allah belirler diyen kimsedir. İşte bu müminlere, böyle bir imanı olan, kitabın bütününe, Muhammed Aleyhisselam'la gelen tüm bilgilere iman eden kimselere, erkeklere özellikle söyle, gözlerini harama bakmaktan korusunlar. Böyle diyoruz, harama bakmak kaydıyla ifade ediyoruz. Yani gözlerini kısacaklar, gözlerini çekecekler. Allahu Teala'nın kendilerini helal kıldığı kimseler var. Bunlar eşleridir. Onlara güzelce bakacaklar, doyuncaya kadar bakacaklar, bir daha bakacaklar ve bu bakışlarından da hatta sevap kazanacaklar. Müslüman bir erkek sevgiyle hanımına, eşine baktığında, arzuyla baktığında helal bir hayata bakıyor demektir ve helal bir hayat da onun için bir sevap kaynağı demektir. Nasıl harama bakmak haram oluşturuyorsa helale bakmak da helalden dolayı bir sevap oluşturur. Müslüman erkekler de eşlerine, hanımlarına böyle bir sevgi ve muhabbetle bakacaklar. Yüzlerini işte televizyona, telefona, duvara, saate, paraya, pula, eşyaya, arabaya, işe güce çevirip de eşlerini ihmal etmeyecekler. Birbirlerini görecekler, birbirlerine görünecekler, birbirleri için güzel olacaklar. Gözleri de konuşacak, gözler birbirlerini çağıracak. Böyle olmasını sanki Allahu Teala istiyor. Bunun dışındaki haram, evlilik haram olan kimselere de bakabilirler. Kim onlar? Anneler, kızlar, yeğenler, halalar, teyzeler vesaire. Bunlara da bakılabilir. Allahu Teala bunların da kim olduğunu bize aktardı. Biraz sonra erkekler, kadınlar için erkeklerden bunu sayacak. Ama onlara bakarken hanımına baktığı gibi bakmayacak erkek. Çünkü başkadır. Onlarla evlenmek haram olan kimselerdir. Dolayısıyla onların vücutlarına, yüzlerine, kulaklarına bakmaları caizdir ama yukarıda söylediğimiz gibi, yani erkeklerin kadınlara bakışı gibi annelerine bakamaz. Hanımına baktığı gibi halasına, teyzesine bakamaz, kızına bakamaz. Bu bakımdan daha korunaklı bakacak ama böyle bir serbestlik var, böyle bir ayrım var Allah'ın izniyle. Ama bunların dışında, yani kendileriyle evlenme imkanı olan, caizliği olan kadınlara ancak bir bakış caiz, yani bir bakışla bakabilir, sonrasında ise gözünü çevirecek. Allah korusun bakıp durmayacak, ezberleyip fotoğrafını çekercesine bakmayacak ve burada kendini koruyacak. Çünkü gözde kendini koruyan, kalpte kendini korur, kalbini koruyan vücudunu ve cinselliğini de korur. Bu bedeni bize veren Allah'tır ve bu bedenin ancak helal olanla doyması mümkündür. Haramla doyurulan bedeni ancak ateş temizler. Bu bakımdan Müslüman önce gözünden başlıyor, ardından da وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ, Fercini, yani bacak arasını, namusunu, iffetini, cinselliğini de Müslüman erkekler koruyacaklar. Herkese değil, tekrarlayalım, eşlerine ve Allahu Teala'nın lütfu ile Müslüman bir dünyada böyle bir durum olursa cariyelerine karşı korumayacaklar. Allahu Teala'nın izin verişi budur. Bunu Kur'an'ın başka yerlerinde de biliyoruz. Özellikle mesela Me'aric suresinde namaz kılanları anlatırken Allahu Teala onlar namuslarını korurlar, iffetlerini muhafaza ederler ama eşlerine ve cariyelerine değil der. Ellerin altındaki cariyelere değil der Mevlamız. Ve yahfazu furucehum, insanın bedenini de, namusunu ve iffetini de koruma çabasıdır. Demek ki toplumlarda bazen yanlış anlayışlar yeşerir ya, işte erkektir yapar gibi bir anlayış sakattır. Allahu Teala önce erkekten başlıyor. Erkekler kadınları gözlemeyecekler, onlara bakmayacaklar. Hain bakışlardan özellikle sakınacaklar. Kendi oturduğu yerde kimse onu görmüyor ama o ilin penceresindeki bir kadına bakıyorsa, gizli bir şekilde gözetliyorsa bu haramdır. Allah görüyor, melekler görmektedir ve ahiret gününde bu bakışların da hesabı vardır. Bunlardan korunacağız Allah'ın izniyle. Birbirimize de bunu tavsiye edeceğiz, emredeceğiz. Ve bu bakışların korunabilmesi için de gözleri helal olana dikeceğiz. Helal eşlerimize, sonrasında kitabımıza, sünnetimize buraya doğru döndüreceğiz ki Allah bu konuda bize güç kuvvet ihsan etsin. Muhafaza edebilme imkanı ancak Allahu Teala'nın bize vereceği iman kesinliğiyle, keskinliğiyle elde edilebilir. Müslüman da bunu donanacak. Yani bunları öğrenecek, okuyacak, zihninde ahireti, hesabı çok tutacak ki bunlardan sakınsınlar. Harama bakmaktan vazgeçen bir Müslümanın kalbine Allahu Teala bu bakıştan vazgeçmesi sebebiyle imandan bir nur bahşeder Allah'ın izniyle. Değilse gözler kararır, gönüller de kararır. Bakıp durdukça sapıtıp yanlış işlere doğru da gidebiliriz. Mevla korusun. Şimdi sadece bugün bu ayeti okuyan ben bu işin canlı hanımlar için olmadığını ve özellikle cam da olsa ekranlarda ya da elimizdeki şu telefonlarda ve benzeri yerlerde ortaya çıkan kadın vücudunun daha çok böyle ortaya konulduğu demleri yaşayan bizlere, Müslüman erkeklere daha ciddi bir iş düşüyor. Ve korunmanın çok zor olduğu bir ortamda da olsak iman ciddiyettir ve Müslüman olarak bu korunma işinde de biz ciddi olacağız ki namus ve iffetimizi koruyabilelim ve insanların yanında da Allah'ın katında da aziz ve şerefli kalalım. Zalike ezkâ lehum, Bu durum sizin için daha temizdir. Nur suresinin başından bu yana Rabbimiz bizim için temiz olan bir hayatı öneriyor, onu söylüyor. Belki göz bundan lezzet alır, vücut bunu arzu eder, kalp buraya doğru düşkündür. Çünkü güzel olana bakmak insana bir güzellik de vermektedir. Vücut bunu istemektedir, şehvet bunu istemektedir ve Allah'ın yarattığı kullar da güzeldir. Ancak bu güzelin peşine takıldığımızda ortaya çıkacak şey haram olacaksa, yanlış olacaksa bundan sakınmak Allah'ın emridir. İşte bunu yapabilmek bizim için çok daha temiz bir durum olacaktır. Değilse innallâhe habirun bimâ yasna'un. Allah habirdir, haberdardır. Bizim yapıp ettiklerimizi bilmektedir. Yani Allah onların yaptıkları işleri biliyor. Bu yasnaun kelimesini daha değişik tercüme ediyor kimi alimlerimiz. Bu ayetteki bu kelime normal bir fiili anlatmıyor da, yani bir eylemi anlatmıyor. Allah onların yapıp ettikleri eylemleri bilir diye ifade edilen bu durum, Allah onların böyle bir takım sanatlarını, işvelerini, nazlarını, ayak oyunlarını da bilmektedir. Çünkü bu noktada erkekler değişik tavırlarıyla kadınların kendilerine meyletmesini sağlayabilirler. Baktırabilir, bakabilir, konuşmasıyla etkileyebilir, duruşuyla, cakası, fiyakasıyla başka işler yapabilir ve kendi ağına, kendi ortamına düşürebilir. Özellikle bu noktada çalışan, çabalayan erkekler ya da sevilmeyi, bakılmayı, kendisine aşık olunmasını arzulayan bir dünyanın adamıysa bu noktada onların ürettikleri hareketleri Allahu Teala bilmektedir. Gizli kapalı işlediğiniz nanelerden Allah haberdardır. Bu da bir sanat yani diye anlayacağız. Söz sanatları, göz sanatları, kulak sanatları yaparak etkileyen, etkileyici olan ve karşı taraftaki insanı ağına mı düşürecek diyelim ya da neyse bir hareket yaptığınızda Allah bunlardan haberdardır. Yani birilerini kandırabilirsiniz ama sizi bilen, sizi tanıyan, kalbinizi de sizden daha iyi bilen bir Rabbiniz var diyor sanki Allahu Teala. Biz kendimize bunu söyleyeceğiz. Allah'ın bu haberdar oluş karşısında alarm halinde bulunup dikkat kesilecek ve haberleri Allah'tan alalım da aman yolumuzu bulalım diyeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.